Bize Rainora karakterimizle içinden geçelim hocam. Hadi bakalım ilk kill'i alabileceğiz mi? Aa bak bizde de O G karakteri var.
Bir de O G karakteri var.
Tamam, ilk kill benimdir. Gerisi sizin olsa da olur. Herkes birer kill aldı.
Şimdi çıkmaya başladılar ya.
Aga adam hayalet kurt yalnız ya. İçimizden geçecek. Hayalet kurt base'ten çıkar mı oynayacak?
Oğlum bu efsane ve özel kurt yeteneğinin nasıl bir şey vardı lan?
Aga dümdüz koşarken sağ tıka tıklasan yetiyor.
Aynen.
Aga hayalet kesiyor ha.
Fazla,
Siz kesin bari.
fazla, fazla vuruyor mu?
E, çok fazla vurmuyor oğlum. Düz vursa daha iyi ya.
Ulan O G base'den çık. Ömer bırak azıcık adamlara vurma ya. Amına.
Ya vurma diyorsun da adam O G karakteri. O G pençesi de var.
Oha.
Aa bizim adam kıyak oynuyor ha. Ağzına verdi de. İyi lan o O G çıktı en azından.
Hayalet kurt mu?
Oğlum bir dursaydın bari. Heh, helal lan sana.
Oğlum içinde, içinde büyük.
Adam kafama uçtu birader. Havada indirdik onu. O da seni indirmeye oynayacak.
Ah.
Adam ikinizi aldı. Bana düz atıyor ya. Bana nasıl tek atıyor?
Amına koyayım.
Kara pençe varmış adamda.
Yedi canım kaldı lan.
Bir tane Zayt vurdum, kesersin onu. Aha ikimizi de aldı.
Tamam yedi canım vardı.
Ya beni alması normal bir şey de.
İkimiz direkt, direkt can basıyor. Oğlum benim yedi canım vardı ki.
Aga o can basınca yüz can alıyor bu arada.
Bak ben takla attım ya. Asap hiç. Oğlum lavuk ne ara beni yakalıyor?
Lavuk hızlı ha. Aga O G altın set daha güçlü galiba ya. Bana sanki öyle geliyor.
Onun şey var. Arkası var çünkü oğlum tek atıyor.
Ay ikisinde çok güzel YouTube shortluk video bile çıkabilir. Ayıp lan. Gelmiş bana tarıyor. Aşağıdan mı geleceksin sen? Yok gelmiyor. Bizim adama yardıma koşuyoruz.
Lan ölüyorum. Hı.
Adam altı metre atıyor. Maşallah. Aga enerji paketi falan çok değiştiriyor ya harbiden.
Ve tabii ki.
Lavuk enerji basıyor hemen geliyor amına koyayım.
Ha, çok hızlı aga bir de enerji basınca. Lan yine önüme geldi ya. <laughs> Şansa bakın arkadaşlar. Ona ma- Magnum atacak. Aldınız siz. Adam biraz tarıyor aga be.
Oğlum bana nasıl taklada tek atıyor aga?
Aga takla öyle takla değiştiriyor ya.
Baksana aga bana tek atamaz aga. Ben niye buna tek atamıyorum amına koyayım?
Pençe yok aga sende. Pençe farkı var.
Oğlum o kadar etkiliyor mu amına koyayım?
Ama salağın içinden geçiyorum. Hani sinip sinip de kötü. Bir de O G karakteri ya. Aha, salak. Bak kafa atınca çok çabuk ölüyor o karakter. <laughs> Body, body sniper atıyor ya. Pale. Azıcık hırpaladım onu. Helal sana. Adam beni öldürdü, krallığı aldı.
Lavuk gelmiş amına koyayım.
Lavuk çok hızlı gidiyor ha bu arada. Niye o kadar hızlı gidiyor anlamadım. Demek ki harbi O G altı daha sağlam.
Var bir zayıf ya.
Lan bir vuramadım. Bas. Adam bana geliyor saldırmaya. Adam çok iyi tahmin etti. Onu aldılar. Yavaş.
Oğlum.
O adam niye o kadar hızlı lan harbiden?
Bak yakalıyor amına koyayım. Vuruyor sonra ölüyorum ben.
Hah iyi bari beni görme. <gasps>
Lavuk nereden beni görüyor aga yakalıyor amına koyayım.
Aa, O G değilmiş. Aga lavuk çok değişik oynuyor ya.
Adamı.
Bak beni aldı şu an. Adam iki v bir atıyor anasını. Ah be alamadık.
Bak attı iki bir aga.
Hocam inceden vursaydı çok iyi olacak. Tamam o onu bir yapamadım ben.
Ha oğlum.
<laughs> Beni niye arkalı? Lan aşağı düştü salak. Tamam alırız onu. Heh. Kafasına kafasına vurduk.
Oğlum adam nereden vuruyor amına koyayım? Abi hangi kanalda?
Oğlum yedi metre diyor ya.
Ömer sana adam hangi kanalda?
Baksana adam düz vuruyor, ölüyorum vallahi. Adamda bir şey olabilir mi acaba? Çünkü gereğinden fazla hasar veriyor. Bak size yardım edeceğim diye adamları ölüyor. Nerede o adamlar? Adam da kitapsız gibi geliyor. Bak kafasını uçurdum onu. Onu gördün mü? Baydım onu.
Oğlum burada.
Çektim.
Oğlum kaç tane kafa attım ölmedi.
Aga bilmiyorum. Adam çok sağlam nedense.
Hadi.
Harbiden O G altın daha sağlam. Aa, beni peşiyor şimdi. Lan nasıl tutturdun beni? Ay dünyanın vuruşunu yaptım ona. Zayit'ten korkuyor biraz ama yine de saldırıyor. Helal lan bizim adam. Onu anca Zayit de durdurabilir.
Bir dakika, bu lavuk benim orada olduğumu nereden gördü amına koyayım? Bir anda paradı falan.
Bilmiyorum, o O G değişik biraz. Ulan bir tane salak adam yüzünden. Aa öylesine takla attım, bir kişi aldı, güzel. Hocam sana bir var ya uçan senin.
Burak tekrar. Seni sikelim Burak.
Ha. Siktim Burak'ı. Burak insan kaçıyor. Zıpla bir daha. Geliyoruz üç kişi.
Hocam nasıl alıyor bu ya?
Aga adamda harbi bir ipnelik var ya. Bu kadar sağlam olmaması gerekiyor normal.
Hocam çok çok hızlı koşuyor bu. Çok hızlı koşup geliyor bir anda.
Ben kaçıyorum ondan. <laughs>
Lan kaçma gel oğlum ya.
Yani adam beni alır. İnsanda da güzel oynasa bari. İnsan çok ya ama. Bak direkt beni peşiyor. Kolay kilim ya. Ya da Zayit atıyorum ya o yüzden.
Oğlum bizim adamın onu alması lazım.
Aga iki kişiye tek yetiyor yani adam. İpnelik var harbiden ya.
Abi işte var bir bok. Görmüyor.
Kurduğunda var.
Bak bana havada nasıl tek atıyor aga bu mesela.
Bak diğerine de tek atıyor ya. Bizim adam da O G altın bir de.
Baksana amına koyayım. Adam hıp hızlı geliyor tek atıyor.
Hmm, ya bir ipnelik var zaten ya onda belli.
Al işte bak. Aga bana nasıl tek atıyor bu adam ya.
Al işte.
Kafa göster. İki kişi harbiden adamı zor alıyoruz ha. Üç kişi.
Hemen doğuyor, hem geliyor.
Hmm. Bir kere de bana gelme anasını ya. Kaç. Enerji basıp kaçıyorum. Başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Aga inanılmaz hızlı ya. Normalde dirilişler bu kadar hızlı. Eyvah beni gördü. İyi bari ölmedim. Adamda bir ipnelik var.